Ah, merhaba arkadaşlar. Benim adım Kerem. iki bin yirmi ikiye hoş geldiniz. Bu videoda biraz konuşmak istedim ya. Aklımda söylemek istediğim ve böyle adam akıllı düzgün video çekip karşınıza oturup söylemediğim şeyler var. Canlı yayınlarda bahsettim aslında bazı konulardan. Bu sene şey iki bin yirmi birin yazında falan yaptığımda biliyorsunuz bir ara düzenli canlı yayın yapmıştım. O zamanlar aslında az çok bu konulardan bahsetmiştim ama daha derli toplu bir video yapmak istedim. Biraz kanalın geleceğinden bahsedeceğim bu videoda. Biraz geçmişinden. Geçmişinden başlayalım isterseniz. <laughs> Ee, bazı sorular geliyor da yani uzun süredir geliyor. Yıllardır geliyor hatta. Çünkü ben on yıldır bu YouTube'un üzerindeyim. Platformun üzerinde bir şeyler yapıyorum, tepiniyorum, ediniyorum falan. Ee, yani beş yıl önce de geliyordu bu. Hatta belki beş yıldan daha önce de olabilir. O zamanlar bile geliyordu yani. Kerem abi sana dokuz yüz yıldır aboneyim. otuz bin abonem vardı dokuz yıl önce. Şimdi bakıyorum hala otuz bin. Senin Allah belanı, bu tarz bu temalı yorumlar geliyor. En sevdiğim yorum tiplerinden bir tanesi. Ee, diğer yorum tipi mesela, eğer profil fotoğrafında anime karakteri varsa veya güreşçi varsa direkt oku. <laughs> Okuyorum, tamam, o yorumları okuyorum da asla ciddiye almıyorum yani. Çünkü genelde sorunlu tipler oluyor şu an. Kesin şimdi yorumlarda Kerem abi benim profil fotoğrafımda güreşçi fotoğrafı. Abi diyorum bu arada, yanlış anlama. Yaşımız aslında benzer de saygıdan diyorum, yanlış anlamasın. Bu yorumu da çok seviyorum bu arada. Dur, başka bir yorumdan bahsedecektim de bu çok hoşuma gidiyor abi. Şey var böyle. Kerem abi sonra bir şey yazacak ama parantez içinde abi diyorum ama yaşımız hani yaşım benden büyük olduğu için saygı olarak yanlış anlama. Abi çok komiğime gidiyor yani, bu kadar mı? Direkt abi deme o zaman abi, bu kadar egonu tat şey yapamıyorsan. Hani ne bileyim <clears throat> koruyamıyorsan. Egon bu kadar incelecekse Kerem de. Yani pis YouTuber de yani. O parantez abinin bütün şeyini git, git şey yapıyor yani, yazma abi. Bitti zaten abinin olayı oradaki. Saygı maygı kalmadı. <laughs> Yani çok garip bir şey o. Neyse. Ee, çok boşalttım ve ne yaptığımı unuttum. Ha, şundan bahsedecektim. <clears throat> otuz bin abonen var hala hiç gelişmemişsin muhabbetine de aslında cevabım basit. Benim geliştiğim bir zaman vardı yani. Hep aslında bakarsanız gelişiyorum da teknik olarak. Hani günde atıyorum yüz bin abone gelmesi yerine iki üç abone geliyor bana. Çok küçük bir gelişme olduğu için tabii ki de yıllar sonra bile gelip baktığında insanlar hiç gelişmemişsin diyor. Bu kesinlikle doğru. Ve zaten herhalde iki bin on beş yılından beri bazı eksepsiyonlar dışında e, Aktif izleyici, izleyici kitlem bin, bazen iki bine çıkıyor. Ee, eksepsiyonlarda ne oluyor? Bir seri aşırı popüler oluyor veya mesela iki K on dokuz aşırı popüler olmuştu. Böyle eksepsiyonlar oluyor işte. Veya bir video atıyorum normalinden biraz daha fazla tutuyor falan. Onun dışında ama bu böyle takılıyoruz. Böyle takılmaya da devam edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü on yıl sonra e, yani bu kadar, bu kanal ne kadar büyür, algoritma bu kanalı ne kadar ön plana koyar söylemesi zor, dürüst olmak gerekirse. Ama benim hiçbir zaman, özellikle zaten bu kanalı açtığımda on üç yaşındaydım. Hani düşünce yapım daha gelişmemişti. Yani şunu diyemezdim. Abi ben bu YouTube'u iş olarak yapmak istiyorum. Yani, e, hayatımı bundan kazanayım. Hiçbir zaman demem bu arada bunu, asla demem. Yani güzel olur hayatımı bundan kazansam. Tabii ki de hiç, yani dünyada bir sürü iş var yapabileceğiniz. Belki de yapabileceğiniz en iyi işlerden bir tanesi budur. En zevkli, en ödüllendirici işlerden biri budur. Ama yani tek değneğim bu olsun istemezdim. Başka alternatif e, revenue stream muhabbeti işte. Türkçe konuşurken İngilizce kelimeler katmayı sevmiyorum genelde. E, bundan kaçınmaya çalışıyorum da biraz yorgunum şu an gözlerime bakarsanız. iki bin yirmi ikiye yorgun başladım. Yorgun da bitirebilirim iki bin yirmi ikiyi. Çok merak ediyorum zaten. Bu videoyu iki bin yirmi üçte Türkiye'nin asteroid mining yaptığı, göktaşı mining'i, madenciliği yaptığı senede de, e, bakacağım yani. Büyük ihtimalle yine böyle, e, oturup genel olarak konuştuğum bir video yaparım. Bakarım bu videoda ne demişim, ne dediklerimin nesi gerçek olmuş falan filan. E, ama şu az önce anlattığım konuyu kapatacak olursam ve yeni konuya yönlenecek olursam bundan sonra şunu diyebilirim. Yani ben o Goat Simulator oynadığım, Skate üç oynadığım zamanlarda o videolar yüz bin izlenmeye geçti biliyorsunuz. Çok aslında bir yerlere gelebilirdim. Ee, ama tembellik ve hani genel olarak öyle büyük bir isteğim de yoktu dediğim gibi. Ee, işte bunu büyüteyim, para kazanayım falan benim hiç hani ön planımda değildi. Yani tabii ki de amaçlarımdan bir tanesi mi öyle. Ama şu an bile değil aslında baktığımda, çünkü para kazanamıyorum. Vergi muhabbeti var. Para kazanmaları açık. Videomda reklamları görebilirsiniz. Ve hesabımda birikiyor bu paralar. Ananı satayım. Poşet, poşet umarım içinde canlı bir şey yoktur. Çok korktum lan. Aa, neyse. Yani şu an para kazanmıyorum ben. Dediğim gibi kazandığım paralar birikiyor ve biriken para da zaten e, büyük bir miktar değil yani. Benim için herhangi bir e, işe yarayacak. Bir miktar değil, özellikle T L'nin de düşmesiyle ki zaten, e, geleceğim hakkında konuşurken bu T L'nin düşmesi, e, geleceğimi etkileyen en büyük faktörlerden bir tanesi. E, kısacası ama bana diyorsunuz ya işte diyenler varsa hala Kerem abi dokuz yıldır otuz bin abonem var niye gelişmiyorsun? Sebebi bu yani. Belki bir ara gelişebilirdim o, e, trend oyunları oynadığımda. Ki bu arada onları oynarken de bayağı eğleniyordum o videoları çekerken. Şimdi baktığımda o kadar böyle mükemmel değiller de. Ee, yani demeye çalıştığım şey onları da uf şimdi milyoner olacağım bu videoyu çekince falan diye çekmiyordum yani. Cidden eğleniyordum. Ve büyük ihtimalle YouTube'daki en büyük amacım da o nedir o, o ruh halini, o eğlenmeyi, o isteği kaybetmemek olmuştur. Yani en büyük amaçladığım şey bu. Çünkü gerçekten çok anlamsız oluyor, böyle ızdıraplı oluyor, kötü oluyor yani. Ve o bana zaten gerçekten olsaydı ben YouTube'dan çekip gitmiştim. Ve farkındaysanız aktif olmadığım zamanlarda oluyor. Ya genelde aslında üniversite, spor mu derken bunlar beni sıkıştırdığı için zaten sonra hani geriye çok az serbest zamanım kalıyor. Onu da YouTube'a harcamak istemiyorum mesela ama bunun da sebeplerinden bir tanesi yorulmuş olmam oluyor yani. Ya da ne bileyim hani aklım hani YouTube kelimesini kaldıramayacak durumda oluyor yani. Başka şeylere odaklanmak istiyorum falan filan. Yani benim sürekli aslında ortalıktan kaybolup geri gelmemin sebebi bu. Ben hani istediğimde, gerçekten istediğimde, gerçekten severek yaptığımda, eğlenerek yaptığımda bir şeyi e, geri dönebiliyorum o zaman YouTube'a. <laughs> Öyle diyeyim. E, daha düzenli içerik atabiliyorum. E, düzenli içerik atmak demişken artık bu geçmişi bırakalım, anasını satayım. Biraz geleceğe yönelelim. iki bin yirmi iki yılında sizi neler bekliyor bu kanalın izleyicileri olarak? W W iki K yirmi iki. Bol bol W W iki K yirmi iki bekliyor. Yapabildiğim en güzel içerikleri yapmaya çalışacağım. Başka YouTuber'larla, güreş YouTuber'larıyla da bu arada ortak içerik yapmak istiyorum. Ee, onları tanımanız için tanımıyorsanız çoğunuzu tanıyorsunuz. Hani Yağız Altun'u tanıyorsunuz, Onat Serte'yi tanıyorsunuz, ee, Enzo Paski'yi tanıyorsunuz. <laughs> Enes Gönenç diyeyim. Ee, Enes, şimdi Enes abi benden yaşça büyük olduğu için adı üstünde Enes abiyi de bu arada parantez içinde <laughs> saygıdan diyorum, yanlış anla. Neyse. Ee, Enes abi benden büyük olduğu için Enzo Paski demek daha rahat geliyor bana. Daha böyle içim rahat ediyor. Enes, Enes Gönenç deyince falan böyle asker arkadaşım mı lan diyecek birisi fırdan hani fırlayıp öyle hissediyorum. Neyse konuşamadım. Ama Yani bu insanları zaten tanıyorsunuzdur. Belki yeni bir e, güreş YouTuber'ı keşfederim. Punkstein var aslında. O diyor ki abi gel video <laughs> çekelim. Sonra asla olmuyor bu. Ne bileyim, onunla da bir video çekmek istiyorum. Beni izliyorsan iki K yirmi iki çıkınca. Veya iki K yirmi iki olmasına gerek yok. iki K yirmi iki dışında bir konuda da video çekebiliriz. Yani çünkü ben iki K yirmi iki döneminde hala Türkiye'de olacağım. Ondan sonra yazın sonuna geldiğimizde çok büyük ihtimalle artık her, her şey yerine oturmaya başladı. Yavaş yavaş. Ee, kesin olmamakla beraber henüz çok büyük ihtimalle ben e, yaz ya da yazın sonuna doğru Türkiye'den ayrılıyorum. Başka bir ülkeye gidiyorum. Bu ülke Kanada ve geri <laughs> gelmeyi düşünmüyorum. Şimdi öyle bir şey var. Ben orada kendime hayat kuracağım, ayaklarımın yere bastığından emin olacağım ve bunu yapmak da benim birkaç senemi alabilir. O yüzden hani iki K yirmi iki döneminde aktif olacağım. Ondan sonra yaz geldiğinde aktifliğim düşebilir, hatta bir süre aktif bile olamayabilirim. Özellikle oyunlar konusunda. Çünkü bu masaüstü bilgisayar, birçok elektronik aletim, birçok eşyamı Kanada'ya yanımda götüremeyeceğim her şeyi satacağım ben. Hani doğal olarak kullanamayacağım sonuçta onları bir daha orada ya da Kanada'ya taşıyamayacağım dediğim gibi. Ee, o laptop alacağım büyük ihtimalle Kanada'ya giderken. O laptopla da vlog falan çekebilirim mesela. Kanada ile alakalı videolar gelir. Güreşle alakalı videolar da gelebilir hani benim tahmin yaptığım ee, vesaire vesaire ama oyun hakkında bir daha bir şey gelir mi bilmiyorum. Ve genel olarak aslında içerik de gelir mi onu da bilmiyorum. Çünkü yani elim kolum dolu olacak. İşim başımdan aşkın olacak orada. Hani Kanada'ya gidip yatmayı düşünmüyorum çünkü. Kanada'ya gidip tahminen belki de hayatımın en e, emek sarf etmem gereken dönemine gireceğim yani. Şu an bile aslında bayağı zorlanıyorum. Çünkü üniversite sağ olsun ümüğümü çok güzel sıkıyor. <laughs> Sadece üniversite bu arada, hani başka şeyleri işin içine katmıyorum bile. Ee, oraya gittiğimde evet zor olacak süresi benim için. O yüzden bu kanala ne olur bilmiyorum. Belki o sırada kanalı tamamen unuturum ve yani bu mister Zombicik kanalının aktif olduğu, böyle güzel anlamda aktif olduğu son dönem olabilir. yüzde yüz kesin bir şey diyemiyorum. Çok fazla olasılık var. Çok fazla şey değişebilir. Doctor Strange'de olmadığım için ben size tam bir şey diyemeyeceğim ama olursa şaşırmayın diyeyim yani. Bunu söyleyeyim ben size. Bu bilgiyi vermek istedim. Bunun dışında güreş dışı şeyler atacak mıyım bu kanala? Büyük ihtimalle atarım. Ama bundan sonra güreş dışına çıktığımda daha çok Wings of Libertas kanalına odaklanmak istiyorum. Çünkü burada hepiniz beni güreşten tanıyorsunuz zaten. Güreşten tanımayanlar da artık güreşle tanımak zorunda kaldılar. Hani benim soluduğum hava güreş bu kanalda, değil mi? O yüzden güreş dışı şeyler atınca zaten genelde çok izlenmiyorlar vesaire vesaire.
Ama Wings of Libertas kanalında yeniden başlamış bulunmaktayım. Ne? yirmi beş kişi falan abone. Yani ne yaparsam yapayım zaten bir... Ah, pardon, yemek yedim de şu an dışarı çıkmaya çalışıyor. Bir kitlem yok. Yani böyle kesinleşmiş işte Kerem abi şunu at diyen bir kitlem yok o Wings of Libertas. Bu arada İngilizce kanal. Ee, Kerem abi şunu at diyen bir kitle olmadığı için istediğimi atabilirim, istediğimi deneyebilirim. Video İngilizce olduğu için de şöyle bir güzelliği var. Hani çok fazla abonem olmasa bile İngilizce video olduğu için güzel izlenen, böyle, e, ilgi, nasıl diyeyim, güzel etkileşime giren videolar olabiliyor. Yani mesela bundan çok daha önce iki bin on dört iki bin on beşte bir kanalım vardı benim. Sırf on tane falan abonesi vardı neredeyse. Ee, ve <laughs> bir videom on bin izlenmişti mesela. Bot mod falan da değil, sadece yararlı bir tutorial videosu gibi bir şeydi. Yani öyle, biliyorsunuz İngilizceyi bütün dünya bildiği için konuştu demeyeyim. Konuşamıyor çünkü herkes İngilizce konuşamıyor abi. İngilizce biliyorlar mı? Biliyorlar az çok. O, o da aslında tartışılır da şimdi video zaten uzadı. Daha da uzatmak istemiyorum. Genel olarak böyle arkadaşlar, kanalın geleceği görünüşte böyle. Ee, son olarak diyeceğim şey de, çünkü kanalla alakalı, Pro Wrestling'le alakalı. Ee, Kanada'ya gittiğimde ne zaman yaparım bunu bilmiyorum. Ne zaman fırsatım olur bunu da bilmiyorum aslında. Göreceğiz artık, gidince göreceğiz. Ama ben ilk fırsat bulduğum zaman da hmm, güreşle kendimi iç içe sokacağım. Biliyorsunuz Türkiye'de Pro Wrestling çok az var. Pro Wrestling ile alakalı her bir şeyi yaptım Türkiye'deki. Gördüm, tanıdım. Turkish Power Wrestling'e gitmek haricinde. Ee, <laughs> onu da neden yapmadım hala bilmiyorum. Keşke gitseymişim. Neyse, Kanada'ya gittiğimde güreş okuluna erişebileceğim bir kere. Toronto'ya gidiyorum çünkü bir de. Ondan sonra büyük ihtimalle orada güreş promosyonları vardır. Ben yani hiç gocunmam, hiç utanmam, hiç sıkılmam. Vaktim olursa o güreş promosyonlarından birinde editörlük olur, kameramanlık olur, e, spikerlik olur. Onu birkaç ay sonra yaparım. Şöyle İngilizcem iyice bir oturduğunda. Çünkü Türkiye'de olduğum için ne kadar hani İng-, çoğunuz İngilizceme iltifat ediyor. Teşekkür ediyorum bu konuda size. Ama ben görüyorum yani çok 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 hatam var. Bu da e, İngilizceyi pratik edemediğim için, yani e, doğru düzgün konuşamadığım için. Hani şu an ben bu videoyu bile bakın yirmi dakikadır Türkçe konuşarak, e, yirmi dakika oldu mu acaba bu arada bilmiyorum. Belki daha da uzun olmuş olabilir. Türkçe konuşuyorum.
Ee, İngilizce yani online oyun oynamadığım sürece, yani son zamanlarda işte biraz D P W Review ile birlikte iyice uzunca böyle İngilizce konuştuğum videolar çekiyorum da onun dışında gerçekten böyle uzun uzun Türkçe konuştuğum gibi e, İngilizceyi konuşma fırsatım olmuyor. Ama çok kısa sürede ben zaten hani bütün parçaların bende olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla Kanada'ya gittiğimde büyük ihtimalle bir ayda hani şey yapamayacak, asla anlayamayacaklar benim. En azından şey olarak, aksan olarak, İngilizce olarak Kanada dışından bir yerden geldiğimi sanmıyorum. Yani şu an bile çoğu oyunda Amerikalılarla falan konuşuyorum, İngilizlerle konuşuyorum falan. Türk'üm deyince nani diyorlar. <laughs> Şaşırıyorlar yani. Neyse. Ee, taşaklarımı <laughs> şu, şu kenara koyuyorum şimdi. Öyle. E, dediğim gibi bir güreş promosyonuna girmek isterim. Orada güreşmek isterim. Bu arada bunun da videolarını zaten kesinlikle atarım kanala, yani size de gösteririm. Bana destek çıkın lan. <laughs> Yerli ve milli Türk güreşçi. Lütfen yani. E, bana destek çıkarsanız hani yardımcı da olmuş olursunuz. E, öyle böyle. Ha bir de bir de W W E'nin şovuna gitmek istiyorum. A E W'nin şovuna gitmek istiyorum. New Japan'e gidebilirim. Amerika'ya gelirse New Japan'e giderim. Öyle. O tarz şeyleri de çok istiyorum. Şöyle adam akıllı, yüksek prodüksiyonlu bir güreş şovuna gitmek istiyorum sonunda. Ben Kanada'dayım. Amerika yine uzak aslında çünkü çok geniş bir coğrafya orası. Ama uçakla hani dokuz saat falan sürüyor. O kadar sürmez herhalde. Kanada'dan Amerika'ya geçip herhalde onu vatandaş olunca rahat yapabilirim. Çünkü diğer türlü biraz sıkıntı. Ha demek Kanada'dan Türk vatandaşı olarak Amerika'ya geçmek istiyorsun. Pasaportunu gel bir sen şöyle keşoya gel bir deyip hani o iş biraz zor olabilir de. Günü geldiğinde e, o şovlara, bir de D P W şovu devam ediyorsa Deadlock Pro Wrestling, ona da gitmek isterim. Onun sebebi de abi işte siz sadece bir izleyici olarak düşünün kendinizi. Büyük ihtimalle öylesiniz zaten yüzde doksan dokuzunuz. Beni tanıyorsunuz YouTube'dan sadece ama YouTube'dan görüyorsunuz. Ee, Onat Sertek'i görüyorsunuz. E, Enzo Paski'yi görüyorsunuz. İşte Aspro T V'yi görüyorsunuz sadece. İzliyorsunuz. Ben hepsiyle gerçek hayatta, e, Enes abi haricinde gerçek hayatta buluştum, tanıştım. Enes abiyle de hani arada sırada konuşuyoruz, muhabbetimiz var yani. E, biliyorum ben kişisel olarak biliyorum. Ama hani kendi açınızdan bakın. Siz aslında hiçbirimizi kişisel olarak bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. Ben de onların hiçbirini kişisel olarak bilmiyorum ama yani iki bin on birden iki bin on ikiden beri izliyorum hepsini böyle. Onlarla büyüdüm resmen. Ve düzenli olarak izliyorum yani. Öyle de bir durum var. O yüzden bir onları görmek istiyorum abi. Onların da bir elini sıkmak, bir merhaba demek e, istiyorum yani.
Öyle, öyle. Aslında böyle bir şey mümkün olur mu bilmiyorum ama mümkün olursa belki, yani zor. Ama hani Deadlock olur da büyürse, ne bileyim sadece güreş şovu değil, podcast olarak bir şey olarak büyürse de fırsatım olursa yani onlara da bir şekilde yardım etmek isterim yani. Onlarla da bağlantı kurmak isterim. Aslında hoş olabilir. Hoş olabilir. Özellikle işte İngilizce kanalı güreş dışı şeyler için yapacağımı söylemiştim. Ama şundan da bahsettim yani olur da durumlar değişirse belki ne bileyim bir bakmışsınız üç sene sonra orada hani bu kanalın benzerini orada yapıyorum. Hani güreş hakkında şeyler yapıyorum orada belki, bilmiyorum. Çok fazla potansiyel var. Bunlar artık biraz daha hayale meyale giriyor. Ee, o yüzden daha fazla uzatmayacağım. Sikeyim götünü. <laughs> Evet. iki bin yirmi ikinin özeti umarım bu olmaz. Son az önce söylediğim kelimeler olmaz. <laughs> Ne diyeceğim bilemedim. Sinirlendim yani. Çok bayağı şeydi böyle. Mağara adamı moment yaşadım orada. Mağara adamı moment yaşadım gerçekten. <laughs> Ua ua diye bitiriyorum bu videoyu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü bir şey diyemiyorum. Az önce gördünüz. Sıfır yani. Bitti. Beynim şu an sıfır. Eridi. Hani şuraya kadar beyin, şuradan sonrası şu, şu su. Konuştukça batıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, bu kadar. Sizin de yapmak istediğiniz bir yorum varsa herhangi bir konuştuğum konuda yapın. Konuşalım biraz. Ee, comment section'da. Aha, bu ne ya? Bu ne ya abi? Hayır. Benim hareketim bundan sonra bu olacak. Webcam'de videolarda. Kapan lan. Dondun mu? Donma. Allah belanı versin, sakın donma. <gasps>